Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok basit bir video paylaşımı yapacağım. Gazoz şişelerimi atmadım arkadaşlar. Bunu değerlendireceğiz birlikte. Küçük bir dekorasyon amaçlı vazo yapacağız sizle. Mini. Bunun için ihtiyacınız olan arkadaşlar, ben bunu BİM'de satılan gazozlar var. Bu şekilde şişko bu bölümü. Daha hoş duracaktır. Diğer gazoz şişelerinden de tabii ki olabilir. Sonuçta dışını şu şekilde hasır bir iple kaplayacağız. Buna ihtiyacınız var. Şu şekilde hasır ipler kullanacağım ben. Siz bunun, yani bu küçük olduğu için bu şekilde ince daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Silikon tabancası ve içini şu şekilde buğday başaklarıyla dolduracağım arkadaşlar. Videomun sonunda, video bitiminde. Yani bunun etrafını hasırla çevirdikten sonra. Arkadaşlar fazla vakit kaybetmeden anlatımına geçmek istiyorum. Zaten çok basit bir anlatımı var. Ben şu şekilde altından başlayacağım. Şuradan da başlayabilirsiniz. Bu şekilde buradan başlayıp çevire çevire bütün etrafını bununla kaplayacağız. Onun için öncelikle altını şu şekilde biraz silikonla kapatıyoruz. Sonra arkadaşlar silikon çabuk donuyor. O yüzden az az yapın. Yani benim silikonum şu an öyle. Çabuk donuyor arkadaşlar. Yaptıkça silikonu ekleyelim. Yapışması için. Bu şekilde biraz devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölüme kadar geldim ben. Bir kısmını yaptım. Şöyle nasıl durduğunu göstermek istiyorum. Bu şekilde duruyor arkadaşlar. Ve devamını da yine yapıp uç kısmına gelince tekrar göstereceğim. Nasıl durduğunu merak edenler için hemen göstermek istedim.
Evet arkadaşlar, ben tamamını bitirdim sayılır. Bir uç kısmı kaldı. Onu da şu şekilde hemen yapacağım. Şişenin görünen kısımlarını tamamen kapatın. Üstte de şu şekilde. Bu kısmını da kapatacağım ben zaten. Siz de kapatın arkadaşlar. Belli olmasın. Sonra da ipimizi keseceğiz. Evet, tamamen kapattım arkadaşlar. Şuradan ipimi en uçtan kesip biraz içe doğru yapıştıracağım. Silikon yardımıyla yaptım. Arkadaşlar bu şekilde bitirdim ben. Şimdi bunun içini buğday başaklarıyla dolduracağım ve videomu tamamlamış olacağım. Siz çiçek de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu kullanmak istedim. Bunu kullanmak istediğim için bununla dolduracağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde duruyor. Ben görünümünde fotoğraflayacağım sizin için. Videoma koyacağım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi <clears throat> unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.